Solmaz Hadımköy Lojistik Merkezimizde iki bin dokuz yılı itibariyle müşterilerimize hizmet vermeye başladık. Tesisimiz yirmi altı bin yüz elli metrekare alana sahip olup içerisinde yedi bin yedi yüz seksen metrekare kapalı alan artı iki bin iki yüz yetmiş beş metrekare açık alan olmak üzere on bin elli beş metrekare Ambarlı Gümrük Müdürlüğü'ne bağlı antrepomuz, on beş bin metrekare serbest depolama alanımız ve bin doksan beş metrekare idari ofis alanımız bulunmaktadır. Lojistik depo olarak kullanılan birinci katımızda tavan yüksekliğimiz on metre, antrepo olarak kullanılan giriş katımızda tavan yüksekliğimiz sekiz metre ve lojistik depo olarak kullanılan zemin katımızda ise tavan yüksekliğimiz üç buçuk metredir. Tesisimizin üç katında da rampalarımız mevcut olup aynı anda yirmi yedi araç boşaltma ve yüklemesi yapılabilmektedir. Tesisimizde katlar arasında kullanılan yük ve insan asansörümüz de bulunmaktadır. Ofis alanlarımızda güvenlik kontrol merkezi, bilgi işlem merkezi, toplantı odaları, doktor odası, yemekhane, müşteri ofisleri ve idari personel ofisi bulunmaktadır. İdari binadan depolama alanının her katına müstakil geçişlerimiz de bulunmaktadır. Müşterilerimize ait ürünlerin güvenliğini en üst düzeyde sağlamak amacıyla başta otomatik sprinkler yangın söndürme sistemi, elektronik yangın algılama sistemi, bina içi yangın dolapları ve bina dışı hidrant sistemi gibi sulu yangın söndürme sistemimiz M F B S standartlarına göre tasarlanmıştır. Yangın söndürme sistemimizi beslemek üzere tesisimizde altı yüz tonluk su depomuz bulunmaktadır. Tesisimizde yedi yirmi dört kamera sistemi kayıt altında olup operasyonel alanlar, elleştirme alanları ve tesisimize giriş çıkışların tamamı güvenlik kontrol merkezimizden izlenmektedir. Lojistik merkezimizde başta hızlı tüketim ve perakende olmak üzere sağlık, telekomünikasyon, inşaat, elektronik, enerji, e-ticaret, gıda ve tekstil sektörlerindeki müşterilerimize serbest ve gümrüklü depolama hizmetleri, ambalajlama, promosyon hazırlama, paketleme, güvenlik bandı ekleme, etiketleme, barkodlama, arşivleme, kitapçık garanti belgesi ekleme, kalite kontrol ve benzeri katma değerli hizmetler verilmektedir. Günümüzde hızla gelişmeye devam eden e-ticaret operasyonlarında lojistik önemli bir noktada bulunmaktadır. Biz de Solmaz olarak mevcut tesislerimizi e-lojistik için ayırmış olduğumuz alanlarda sektöre katkıda bulunmaktayız. Süreç müşterimiz tarafından iş emrinin sistem üzerinden uzman ekibimize gönderilmesiyle başlamaktadır. Kusursuz bir dağıtım planlaması yapılması için depomuz barkod kontrollü süreçlerle operasyonlar için gerekli FIFO, LIFO, FEFO, lot ve barkod no takibi kriterleriyle çalışmaktadır. Müşterilerimize kendi yazılım ekibimiz tarafından hazırlanan depo yönetim sistemimiz ile hizmet vermekte olup, müşteriye özel yazılımlarımızla hızlı entegrasyon ve eş zamanlı detaylı raporlama imkanı da sunabilmekteyiz. Solmaz olarak İstanbul, Ankara, Kocaeli, İzmir ve Antalya'da bulunan toplam yüz elli bin metrekarelik depolama alanlarımızda müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Lojistik depolama ve antrepoculuk konusunda ciddi tecrübemiz ve altyapımızla tüm sektörlere servis sunmaktayız.